Leo, bak parkur getirdim. <gasps> Bu harika bir parkur. O halde ben de araba getireyim. İşte arabaları getirdim. Vay! Bu mavi olan arabayı şimdi deneyeceğim. Hadi bakalım. Git. <laughs> Hiç fena değildi. <laughs> Biliyor musun Lifty? Bu arabam da kendi kendine gidebiliyor. Bak şimdi. Önce biraz geri çekiyorum. Ve şimdi git bakalım. <laughs> İyiymiş. O halde onu da bu parkurda deneyelim. Uh-oh. Takıldı. Sanırım bu sarı araba bu parkur için pek uygun değil. Belki bu parkur için uygundur. Wow, kocaman bir parkurmuş bu. O halde hadi deneyelim. Uh-oh. Sanırım bu parkur için de uygun değil. Gitmiyor. O halde bu parkurda gidebilecek bir araba gerek bize. Wow! Ne kadar çok araba geldi böyle. Hadi içlerinden en hızlısını seçelim. Tamam, seçelim. Bunu merak ediyorum. 1, 2, 3. O kadar da hızlı değilmiş. Tamam, sıra bende. Bir bakalım.
Bu bayağı bir hızlı görünüyor. Hadi deneyelim. 1, 2, 3. Uh-oh. Bu da burada kaldı. Şimdi alt kattan seçelim. Şu kırmızı kamyoneti deneyeceğim. 1, 2, 3. Oh, bu da değil. Sen de git bakalım diğerlerinin yanına. <laughs> Sıra bende. Burada iki tane yarış arabası var. Ama bu bayağı bir hızlı görünüyor. 1, 2, 3. <laughs> Bu da aynı yerde takıldı. Bunu deneyelim. Olmadı. Peki ya bu? Bu da olmadı. Peki ya bu? Ah. Leo, başka araba kalmadı. Ve parkurda da bayağı yoğun bir trafik oldu. Son bir arabam daha var. İşte. Şimşek McQueen. Eminim bu parkuru geçecek. Şimşek McQueen mi? O halde parkuru hemen boşaltalım. Hı? Tamamdır. Bütün arabalar toplandı. O halde sıra Şimşek McQueen'de. 1, 2, 3. İşte bütün arabaların takıldığı yerde o takılmadı. Ve son bölüm burası. Huhu. Vay be, Şimşek McQueen bayağı iyiymiş. Kesinlikle. Aferin sana Şimşek McQueen.